Merhaba arkadaşlar. Bugün bu oyunu oynuyoruz. Silahlı adamları vurma. İkinci bölümünü istiyorsanız beş like gelsin bu videoya. Tam tamına beş like. Adamlar ölündür. Kutucuk neredesin? Hayır. Öldün, aferin. Minecraft bölümü geldi. Ya da belki dört güne. Ölün. Post. Ay, araba sana çarptı işte, öldü. Bunları öldürmüyoruz. Ama niye öldür diyor yok. Uç. Gökten adam düşer birazdan da. Bay bay. Gelsene. Öldün. No, no. Dur. Ne oldu? Vurdum ağzından. Ses gitti oyunun. Oyunda ses niye yok? Yoksa tamamen mi ses gitti, bir bakayım. Yok, gitmemiş tamamen. Neyse, böyle daha iyi bence. Şarkısız daha iyi <laughs> oluyormuş. Ama reklamlı da daha kötü oluyormuş. O yüzden internetimizi kapatalım. Ve geri girelim. on sekize ne ara gelmişiz? Şimdi öldünüz. Oh. Bölümde geçeceğiz birazdan. Hatta şimdi geçtik. Bitti. Oley. Artık yine karakter. Hadi ölün. Rahatlatıyor da oyun. Oyun biraz rahatlatıyor da.
Kedi videosu asla gelemez. Bir kaç zaman ne zaman gelir? altı ay sonra anca gelir. Yok, altı aydan biraz önce gelir. Bir zaman gelir işte. Ama belki de hiçbir zaman. Bir yıl da olabilir. Ben bilmem ne zaman gelirse artık. Belki de kedi videosu gelir. Ama gerçek değil. Oyun videosu. Hadi öyle. Like da atın, abone de olun. Niye Emir ve kedisi diye sormayın kanalın ismi. İşte Emir ve limonu değiştirdim artık. Biraz da like'lar fazla gelsin. Bay bay. Öldüm. Birazdan yeni bölüm. Yeni bölüm geldik sayılır. Bir tane daha bölüm var bundan sonra. Sonra bitiyor. Hatta şu anda bitiyor. Yok. Şimdi bitecek. Bitti. Ne oldu? Silgi adam en sevdiğim. Hmm. Silgi adam da çok basit. O öldürdü bile, ona gerek kalmadı. Çok basit buralarda. Aslında oyun basit. Yarısı bitti bile silgi adamın. Şuradan. İki yıldız aldık olsun. Bay bay. Birazdan silgi adama da bay bay yapacağız galiba. Hiç sen oradan çıkamazsın. Seni yaşatsalar bile oradan çıkamazsın. <laughs> Kafası mı kopmuş onun, kötü olmuş.
Bir adam balık gibi asıldı. Şöyle alırsak. Şuradan da koyarız. Adamın hiçbir parçası uçmaz. Resim gibi aynı şuraları silmekte. Adama ne oldu? Adamı sildim değil mi? Sonunda bir yıldız aldık ama. Bitmek üzere bölümlerde yine. Aa. O zaman gö edeceğiz adamda. Oldu yok. Sonuncu bölüm bu da. Bitti. Hadi bitsin artık. Tamam, anladık. Bu en zorlarından birisi. Öldü. Buzdolabının altında kaldı. İyi oldu sana. Görüşürüz. Burayı da silelim. Bir tane yıldız fazla oldu. Dört yıldız almalıyım şu an. Bay bay. İki yıldız aldım. Onu vereyim bari. Tabii ki de buraya. Yedinci bölüme gelmişiz. Aslında az bölüm geçmişiz bunda. Hayır, dokuza gelmişiz. Diyor kendi bitecek bence. Tamam, anladım. Hadi. Bombayı kendi patlattı. Kendini intihar etti. Hadi. Oldu. İtelim seni. Gittin.
Bay bay. Kafa üstü durdu bir de adam da. Bitti. Bay bay. Hadi. Gitti. Hadi. Yes. <laughs> Bitti. Yine kafa üstü durdu adam da. Hadi tamam. Kesmek. Anladık. Kesme en basitinden birisi. Çok basit. Hadi. Heh. Onu patlatmakla uğraşmam. Hediye geldik bile. Gerisi bitti. Boş ver. İki yıldız alalım bari. Hadi geçtik. Ha, doğru. Çok basit burası. Aa doğru. Bitti. on beş. Aa. O zaman şöyle keseceğiz. Şöyle de olmadıysa şuradan keseceğiz.
Bu basitti. İşte o en zoru neredeyse bu. En basiti neredeyse. Hepsi basit de. Azıcık zor. Şaka şaka, ne zoru. Altıncı bölüme geldik. Bay bay. Basitmiş bu oyunda. Basitti. Bay bay. Ah. Oldu. Oh. Oradan geçemeseydim üzülecektim. <gasps> Saçına değdi. Çok iyi ya. Ah. Şu an ölmüştüm şurada. Biraz daha kapalı. Oh. Buradan alsak bitti. Bitti. Sayılır. Ah. Saklayamadım şimdi hesaplandı. Ben olsaydım farklı yapardım. Onu oraya yapardım, onu oraya. Yani tam tersine. Oh. Video bitti. Görüşürüz.